Merhaba, bu videomuzda sizlere workNC'de montajlı parçaları açma ile alakalı bilgi vereceğim. Bu video sayesinde montajlı parçaların nasıl çağrılacağını ve bu montajlı parçaların tek tek e, parçalara nasıl ayrılacağını görmüş olacaksınız. Öncelikle e, New Open ekranında Open C A D File diyerek dosyamın, bakın burada şu anda benim halihazırda açık bir dosyamın adresi var. Ben tekrar gelip örneğin yerel disk D'de Murat Workzone'un içinde video parçalarında diyorum ki burada montajlı parça açma e, klasörümü açıp bu parçamı açacağım diyorum. Sol taraftaki e, file types diyor burada. Yani dosya tipi. Buradan geliyorum. Hangi uzantıdaysa bakın dosyanız, onu seçmelisiniz. Ben step diyorum. Diğer herhangi bir uzantılar seçiliyse zaten gözükmeyecektir. Step files diyorum ve otomotiv e, kalıbımı seçip Open diyorum. Open File ekranım geliyor arkadaşlar. Burası önemli bir nokta. Çünkü sizin montajlı parçalarınızı tek tek parçalara ayırmak için, yani on tane montajı ayrı ayrı bir şekilde sol tarafınızda birazdan açılacak ekranda görmek için mutlaka ve mutlaka Create Layer for each solid of the model seçmeniz gerekiyor ve bundan sonra OK dedikten sonra worknc parçanızı tarayacak ve sol tarafa parçalara vermiş olduğunuz isimlerle getirecek. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafta şu anda bütün parçalarınız tek tek ayrıldı layer'lara. Eğer ki daha deminki seçeneğimi seçmeseydik bütün halde gelecekti. Ee, ama şu anda tek tek ayırdı ve isimlerini de kendisi, siz ne verdiyseniz kendisi otomatik olarak e, bütün layer'lara bu ismi verdi. Katı olarak parçamıza bakalım. E, buradaki uyarıya OK deyin ve daha sonra şuradaki e, error uyarısını gelip delete selection deyin, remove all deyin. Parçayı taradıktan sonra verdiği uyarıdır. Herhangi bir silmenizde bir sakınca yoktur. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle ekranımızı daraltalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda e, bir otomotiv kalıbım var. E, burada parçam da mevcut ve diğer kalıplarım ve maçalarım da mevcut kalıp setimle beraber. Evet, şu anda sol tarafta bunları tek tek ayırdı ve ben hangisinde işlem yapmak istiyorsam eğer onda işlem yapabilirim. E, peki ben bu parçaların sol tarafta hangisi olduğunu öğrenmek istiyorum. Mesela maça üçe tıklayayım. Şu an sağ tarafta hangisi olduğunu bana göstermiyor. Peki ben bunu nasıl öğreneceğim? Örneğin ben şu yeşil parçam E, hangisi sol tarafta bunu öğrenmek istiyorum. Bunun için üzerine sağ tuş yapıp info diyorsunuz. Ayrılan layer'ların bakın burada isimleri mevcut. E, iki body beş nokta iki diyor. Kapatıyorum. Hemen geliyorum. Bakın burada iki body nokta iki var. Çift tıklıyorum ve yeşil top onun üzerine geliyor. Bundan sonra sağ tuş yapıp hide all dediğimde sadece o parçam, e, benim için ekranda kalmış oluyor. Ya da hemen geri çağıralım parçalarımızı. E, buradaki herhangi bir parça üzerine sağ tuş, show all diyorsunuz. Hepsini tekrar görebiliyorsunuz. Peki ben buradaki, e, maçamı, e, öğrenmek istiyorum hangisi olduğunu. Sağ tuş yapıp tekrar info diyorum. altı maça bir diyor. Kapatıyorum. altı maça bire çift tıklıyorum. Yeşil topum geliyor. Sağ tuş hide all diyorum. Bakın diğer geri kalanların hepsi saklanıyor. Arkadaşlar bundan sonra hangi parça üzerine çalışmak istiyorsanız onun sıfırlama işlemini yapıp WorkZone'a aktarabilirsiniz. E, montajlı parçaları WorkNC'de açıp üzerinde çalışmak, e, bu kadar kolay ve basit bir şekilde yapılabiliyor. E, sıfırlama işlemini ve WorkZone'a aktarma işlemini yapıp C A M işlemlerini bu saatten sonra gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle bu videomuzda WorkNC'de montajlı parçaların nasıl ayrı ayrı açılıp üzerinde işlem yapabileceğimizi görmüş olduk. WorkNC videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.